Yat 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 yat. Yat lan! Lan kim attı lan o topu?
Ben attım canım. Ne yapacaksın? Patlatacağım mı?
Patlatacağım bak bebe ha.
Oo, korkmuşuz. Maça geldim. Siz ikiniz ben tek, beşte biter, var mısınız?
Ya bir git.
Nesine?
Kazanan kaybedenleri bir güzel tokatlar.
Bebe.
Ne oldu?
Hadi Selim bak dikkatli tamam mı oğlum? Paslı al ver al ver al ver. Hadi bakayım hadi.
Top mu kale mi?
Kale kale.
He?
Kale.
Hangi kale?
O kale bizim.
Bu mu?
He.
1-0.
Nasıl bir sıfır?
Hadi.
Nasıl bir sıfır?
Abiler. Hadi. Düz 1-0. Dümdüz.
Ya var ya.
Getir. Getir.
Ağlamak yok hadi.
Santral oynuyoruz. Santral düzgün oynuyoruz.
Sonra
Ver. Al paslı. Al ver al ver. Tamam al ver. Al ver. Selim. Selim. Ya Selim ya. Ah, tamam tamam tamam. Sakin geç. Oynamalı, oynamalı.
Aa bomboş bomboş. At.
Ya sen nereye atıyorsun? Önüme atacaksın. Ya sen çocukken de böyleydin. Ya Selim bak çocukken de böyleydin. Sana diyorum ki önüme at.
Abi ya niye geri koşuyorsun?
Topu arkaya atıyorsun. Ya sat ver.
Hadi hadi hadi.
Geç, sakin geç.
Oha.
Oh. Penaltı.
Faul oğlum.
Faul değil mi lan?
Ne faulü be?
Lan faul. Baba hareketlere bak, hareketlere bak. Oğlum topu atsana.
Ne yapayım abi, sen de kaptırma orada.
Allah Allah ne yapayım ben?
Koşuyorsun öyle.
Yere atıyorum ben sana topu ya. Sen vur vur.
Boşa kaç boşa. At artık bunu. Boş yap.
Lan ne golü? Aslanım benim. Oğlum santra yapsana.
Ne santrası? Tek kişiyim, nasıl santra yapacağım?
Santrasız gol mü olur lan?
Devam et.
Tek kişi bir yandan ona ne diyeceksin?
Gel gel gel. Gel. Geç geç.
O.
Lan oğlum faul. Allah Allah. Lan ah. Lan faul.
Bak onu yapma.
Atma onu sakın, öyle yok. Öyle yok faul. Yamaç. Lan sus. Yamaç.
Bir söyleyeceklerimi dinleyin.
Eşşoğlu eşek.
Söyleyeceklerimi dinleyin, ondan sonra ne isterseniz yapın.
Söyle sonra zaten dayak yiyeceğim.
Ben size ne dedim? Ha? Maç yapacağız. 2'ye 1 ben tek dedim. Faul yapmam. Pislik yapmam. Bir şey dedim mi demedim.
O yüzden dayak yiyeceğiz zaten.
Hayır. Siz o yüzden kızdınız. Bir oyuna giriyorsunuz. Ve o oyunda herkesin sizin gibi delikanlı oynayacağını düşünüyorsunuz. Kuralları bildiğinizi sanıyorsunuz. Ama kimsenin kuralları salladığı yok. Evet, Çağatay'a kızdınız. Ama en çok kendinize kızdınız. Yenildiğiniz için. Çünkü kendinize olan kızgınlığınız geçmiyor. Öyle mi Metin? Öyle mi oğlum?
Öyle abi.
Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu denmiştir. Boşuna mı denmiştir? Bu dünya bizim bildiğimiz dünya değil kardeşler. Peki ne yapacağız? Babamın bir lafı vardı, hatırlıyor musunuz? Herkesin gözü hırstan dönmüş. Bu dünya bizim bildiğimiz dünya değil evlatlarım. Öyle mi? Ne yapacağız? Peki ne yapacağız? Öyle kabuğumuza çekilip küsecek miyiz? Kaybettiklerimizin cezasını mı çekeceğiz? Yoksa öfkeden, kinden önce kendimizi sonra birbirimizi mi yiyeceğiz? Bu mu yani? Ya da aynaya bakıp kim olduğumuzu mu hatırlayacağız? Kimiz lan biz? Ayağa kalkmak için neyi bekliyorsunuz? Kardeşler! Abiler!
Yamaç abi. Bırak. Bırak.
Aykut, Çukur'un çocuğu. Kaçını sanıyor acaba? Bugün yıllar sonra ilk defa dışarı çıktı Aykut. Penceresinden, kendi penceresinden izliyor Çukur'unu. O umudunu kaybetmemişken, o küsmemişken, siz kimsiniz? Ha? Kimsiniz? Kimsiniz lan siz?